Arkadaşlar öncelikle merhaba. Arkadaşlar öncelikle merhaba. Bu videomuzda şimdi size takipçi hilesini göstereceğim. Bu iki uygulamayı indiriyorsunuz arkadaşlar. Takipçi hilesi ve beğeni hilesini. Bu ikisini indiriyorsunuz. Ben indirdim arkadaşlar. Gerçekten indirin. Ben böylelikle takipçi kazanabiliyorum. Tabii ben TikTok'ta bunlardan kazanmadım. Sadece beş on tanesini kazandım. Şimdi arkadaşlar e, profile geliyoruz mesela. Siparişlerime geliyoruz. Siparişlerde yazıyor zaten kaç tane geldiğini falan. Arkadaşlar şimdi siz yıldız kazana basıyorsunuz, tamam mı? Öncelikle bakın yirmi tane şey biriktiriyorsunuz. Yıldız beş takipçi, kırk tane on takipçi, yüz tane yirmi beş. Size de atabilirim gerçekten. üç yüz seksen de yaptım arkadaşlar. Şimdi bak dört yüz üçe yükselmiş. Gördünüz mü? Bakalım yandan yükselmiş mi? Yükselmeye devam ediyor mu? Yok, etmiyor. İşte böylelikle siz de takipçi kazanabilirsiniz. Beğeni de kazanabiliyorsunuz. Yıldız kazana giriyorsunuz arkadaşlar. Takip et kazan ya da e, beğen kazan. Beğenirseniz bir yıldız, takip ederseniz iki yıldız. Ben beğenerek yapıyorum. Böyle gidiyorsunuz. Video geliyor arkadaşlar burada, işte beğeniyorsunuz, kazanıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Öbür uygulamamıza da bakalım. Ben hile yapmıyorum arkadaşlar. Bundan sonra sileceğim bu videoyu. Ya bu videoyu dedim, uygulamaları sileceğim. Bu TikFans da aynısı. Ama bunda daha değişik arkadaşlar. Aynı düzenek gibi. Ama bunda like'a bir, takibi de bir ve takipçilerinde on yıldıza beş takipçi. Orada yirmi yıldıza beş takipçiydi. Şimdi burada yirmiye on takipçi. Yani bu daha karlı bir site. Arkadaşlar bu videomuzun sonuna geldik. Jeton hilesi de gelecek. Sağlıcakla kalın. Şimdi uygulamayı da sileyim bundan sonra.